Zatı e, malum olan kişiye e, rahmet okuduğu ve namazdan sonra da onun ruhu, ruhuna Kur'an okunacağı, okunup o şekil hediye edeceğini söylediler.
Başkan camide sen mi?
Aynen bendim o. Hakkını helal, eyvallah.
Hakkımı helal etmiyorum.
Allah razı olsun.
Raconu kesip geri çıktım.
İnşallah. Allah razı olsun.
Benle tartışmaya kalkanın ağzına bir tane patlattım.
Allah kabul etsin. Bunların arkasında namaz kılınmaz. Bu abimiz de bizimle birlikteydi.
Dostum.
Ee, Allah-u Zülcelal kafirleri, müşrikleri kahretsin.
Yes, Atatürk'ten Osmanlı come back. Abdülhamit Han geri geldi.
Osmanlı kaybetmedi. İşte o layık denen, denen bu köpekler kaybetti o toprağı, tamam. O layıklığı getiren köpekler var ya, bunlar kaybetti.
Senin benimle işin yok da benim seninle işim var kahpe.
Yolumuz Atatürk'ün yolu. Rehberimiz Atatürkçülük ve hedefimiz çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkmak olacaktır.
Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime ant içerim.